Selamlar herkese. Piyasayı kapattık. Perşembe akşamı önemli ekonomik veriler var ve beraberinde açıklamalar da geldi. Ama onu başka bir videoda, belki bir canlı yayınla birlikte konuşabiliriz. Bunun yanında borsada tabii negatif bir seyir var. Herkes merak ediyor neden düşüşler oluyor. Önemli şirketler e, çok dip seviyelere gelmesine rağmen düşüşünü sürdürüyor. Bir silkeleme mi var burada, yoksa gerçekten bir düşen trend mi oluşuyor yeniden? Onu irdelemeye çalışacağız. Başlıklara bakarak bunu hep birlikte analiz etmeye çalışalım. Teknik seviyeler konuşuluyor zaten. Biz de belki değiniriz. Ama işin e, psikolojik tarafını ve arka planını anlarsak e, daha sağlıklı bir yorum yapabiliriz kanaatindeyim. Bir kere şunu söyleyelim öncelikle e, sevgili arkadaşlar. Yabancı geçtiğimiz haftada doksan yedi milyon dolarlık tahvil almış. Önceki beş milyon dolarmış, arttı. Hisse senedi tarafında da iki yüz on beş milyon dolarlık bir alım var ve önceki alımda, önceki haftada yüz on dokuz milyon dolar. Ve alımlar başlamışken kısa kısa borsayı aşağı alıyorlar ve önemli şirketler önemli şekilde fiyatlara düşürülüyor. Ciddi bir fırsat noktasına gelen şirketler olduğunu gözlemliyoruz. Tabii hep diyoruz ya, günlük bakmayalım ve doğru şirketlere kademeli bir şekilde bakarak yatırım yapalım. Önümüze de belirli bir vade koyalım. Çünkü bezdirme süreci bazen uzayabiliyor. Özellikle yükseliş dönemlerinden önce iyi şirketleri küçük yatırımcının elinden toplamak için her şeyi yapabilirler. Ve zaten e, Eylül'den itibaren açıkçası gözlemliyorsunuz birçok şirket e, gördüğü zirvelerin ciddi manada altına gelmiş durumda. Bu şirketlerde bugün de izlediğimiz kadarıyla önemli bir e, seviye testi gö- görüyoruz. E, küçük yatırımcının da moralini bozan hareketler bunlar. Şimdi iki yüz yetmiş yetmiş bir doların üzerinde tutunmaya çalışıyor dolar bazında. E, T L'de de baktığımızda geldiği, yerleştiği seviye yine sekiz binin altı, yedi bin dokuz yüz kırk sekiz seviyesinde e, şu an için tutunmuş durumda. Yarın e, ve sonrasında neler olacağını gözlemleyeceğiz. Ama bana şu an itibariyle en azından kısa vadeli e, ne düşünüyorsun derseniz burada bir e, özellikle iyi şirketlerde silkeleme olduğunu gözlemliyorum. E, bu şirketler hep ifade ettiğimiz kriterleri taşıyan, işte e, dövizi, döviz pozisyonu kuvvetli olan, karlılığı, öz kaynak karlılığı yüksek olan, e, fiyat kazanç rasyosu, piyasa değeri defter değeri rasyosu daha makul e, seviyelere inmiş olan ve sektörel olarak da potansiyeli yüksek şirketler genellikle. Zaten bundan sonraki süreçte belirleyici olacak olan bu tarz şirketlerin yükselişleri bana kalırsa ve oralarda daha fazla düşüşler gözlemliyoruz. Ha bu borsa buradan nereye düşebilir? iki yüz altmış yedi dolarlara e, dolar bazında düşerse orada e, geleceği seviye yine iki bin sekiz yüzlü seviyeler olabilir.
iki bin sekiz yüz otuzlara gelebilir. Onun altında yine e, özellikle e, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamanın e, geçtiği e, sevgili arkadaşlar iki yüz altmış üç, iki yüz altmış üç buçuk dolar var. O da e, olma olasılığı olan hususlardan biri. Ha bu neyi değiştirir? Yani e, totalde iki yüz iki yüz yirmi puanlık bir T L e, bazlı e, düşüş olması e, daha orta vadeli projeksiyonda hiçbir şey ifade etmez. Hisselerde manipülatif hareketlerle daha sert düşüşler gösterebilirler. Ama böyle dönemlerde eğer doğru şirketlerdeysen pozisyonunu bence kaybetmemek ve panik yapmamak lazım. Ee, bununla birlikte e, yanlış şirketlerdeysen de işte hep söylüyoruz bu tarz düşüşlerde iyi şirketlere geçiş en azından kademeli fırsat verdiği bir süreç. Mehmet Şimşek'in bazı uyarıları var. Hepsine değinmeyeceğim. Onu dediğim gibi ekonomiyi değerlendirirken e, irdelemek istiyorum. Ama özellikle iç talebin daralacağına vurgu yapıyor. Büyümenin bir süre e, negatife döneceğini, daha doğrusu yavaşlayacağını ifade ediyor. Bu yüzden de firmaları dış pazarlara yönelmeye e, sevk ediyor. Açıklamaları bu yönde. Yani biz e, ihracatı desteklemeye devam edeceğiz. Bakın enflasyonla mücadele ediyoruz. Faizleri de artırıyoruz. Talebin de daraldığını gözlemliyorsunuz. E, bu, ma- bu manada e, iç pazarda sıkıntılar yaşayabilirsiniz ve ihracata yönelin. Ama tabii şu gözden kaçırılıyor. Bu baskıladığınız kurla e, ihracat tarafında ne kadar istediğinizi elde edebilirsiniz. Bu bir. İkincisi sizin ihracat pazarlarınızda e, durum çok mu parlak? Bu da iki. Bunların tabii değerlendirilmesi lazım. Ama biz piyasaya yansımalar açısından bakalım. Belki de yani düşüşün e, sebeplerinden biri büyümeye dair negatif açıklamaları. E, Türkiye yıllık bazda beklenti üzerinde büyüdü ama dönemsel baktığımızda beklentinin altında kalan bir e, büyüme gözlemliyoruz. Bu da faiz artışlarının e, soğumaya ve faiz artışlarıyla birlikte e, kredi e, kısıtlamalarının e, büyümeye e, etkisi olarak değerlendirilebilir. E, tabii büyümeye en fazla yine katkıyı veren e, hane halkı harcamaları. Ondan sonra da yatırımlar kısmı var. <clears throat> Alt tarafa baktığımızda da yine inşaat üzerinden Türkiye ekonomi modeli maalesef böyle e, iz, e, izleyebiliriz. Yani büyümeye e, katkı verilen kısım açısından. E, bu şunu gösteriyor. Yani hane halkı tüketimi enflasyonla birlikte daha fazla arttığı için, e, gelirleri arttığı için değil, e, maalesef enflasyonist yapıyla birlikte e, ortaya çıkan bir durum. E, iyi irdelenmeli bence bu taraf. E, bu e, söz konusu faiz artışları, ihracata teşvik, tamam e, bu tarafı böyle enflasyonu ve cari dengeyi kontrol etmek için yönetiyorlar. Ama e, bunun beraberinde sevgili arkadaşlar istihdam problemleri e, ortaya çıkabilir ve birçok firma hem içeride e, nakite erişemiyor, e, Krediye erişemiyor, finansman sıkıntıları var. Hem de bu e, talep daralması ile birlikte, kredi kredi kart düzenlemeleriyle birlikte, ticari kredilerin faizleriyle birlikte orada bir aslında kaotik yapı oluşacak. Bir şeyleri düzeltmeye çalışırken başka şeyler bozulacak ve e, bu sürdürülebilir, uzun süreli gerçekten bir program olarak değerlendirilecekse eğer, evet uzun vadede belki bir takım avantajlar maliye politikası da işin içine katılırsa ve dışarıdan finansman sağlanırsa olabilir. Ama güvensizlik yaratan şey şu, e, bunu sürdürebilecek bir e, kararlılık olmayabilir önümüzdeki dönemlerde. Bunu izleyeceğiz tabii ki. Biz tekrar piyasaya dönelim. Borsada hisse senedi tarafında yabancı girişi, tahvil tarafında yabancı girişi oluyorken e, ve çok pozitif bilançolar varken yaklaşık e, Eylül diyelim biz. Hani düşüş trendi endeks bazında Ekim'den sonra başladı ama bana göre Ağustos'un sonu Eylül'den itibaren hisselerde düşüşler başladı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Aralık'a geldik. Zaten daha önceki birkaç videomda öngörülerimi söylemiştim. Aralık'ın bir iki haftasına, ilk iki haftasına kadar bu süreç devam edebilir. Sonrasında da daha e, belirgin yükselişler olma olasılığı var. Tabii ki bakın tekrar ifade ediyorum. Bu bir süreç, haber akışlarına da bağlı. E, hükümetin, e, Merkez Bankası'nın alacağı kararlar, atacağı adımlara da bağlı. Bu da gözden kaçırılmamalı. Burada anlattıklarımız olasılıklardır piyasayla alakalı. E, buradan net bir şekilde evet şu tarihte şu olacak sonucu çıkmaz. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Ee, eğer önünüze birkaç ay vade koyabiliyorsanız en azından e, önemli şirketlere önemli yerlerden e, gerçekten de giriş yaptığınızı düşünebilirsiniz e, hisse bazlı. Ama bu şu anlama gelmez. Daha önceki videomda da söyledim. Dibin dibi her zaman vardır. Düşüşler her zaman olabilir. Sen burada e, yatırım yaptım deyip biraz önüne vade koyacaksın. Temel dinamik bu. E, ucuzdan alsan bile onu daha ucuzlatabilirler. Bakın piyasayı yönetenler, yönlendirenler, e, daha büyük sermaye sahipleri. Zaten işin psikolojik harp tarafı da burası. Yani e, aldıkça biz düşüyor diyor bazı arkadaşlar. Düşebilir arkadaşlar. E, mesele sen doğru şirketi aldığına emin misin? E, çok yüksekten değil, e, iyi seviyelerden kademeli aldığına emin misin? Buralarda gönlün rahatsa merak etme, piyasa toparlandığında sen de toparlanacaksın. Ee, daha önceki düşüş dönemlerini ve sonraki yükselişi, Haziran'dan itibaren başlayan yükselişi de unutmayın. Bu her zaman e, olacak bir şeydir. Rezervlere bir değinelim kısaca. Şimdi kur korumalı mevduattan çıkış devam ediyor.
Burada e, net rezervlerde ve brüt rezervlerde e, artışlar var. Ama e, daha başka ilginç bir şey de var. Yani swaplar hariç net rezervlerde e, önceki hafta eksi elli iki nokta dokuz milyar dolarken e, bu hafta, yani bu geçtiğimiz hafta itibariyle eksi elli bir milyar dolar. Yani bir nokta dokuz milyar dolarlık bir toparlanma var. Öyle görünüyor. Peki net rezerv ne olmuş? Ee, önceki yirmi dokuz milyar dolar, bu e, açıklanan veride ise otuz beş nokta sekiz milyar dolar. Şimdi burada arada bir dört nokta dokuz milyar dolar fark var. Bu nereye gitti? Ayrıca şöyle bir durum da var. E, yurt içi yerleşiklerin hem tüzelde hem bireyselde e, döviz mevduatlarında da yaklaşık pariteden arındırılmış olarak bir milyar dolar seviyesinde bir azalış görünüyor. Burada da soru şu: bu paranın ne kadarı mevduata gitti, ne kadarı başka enstrümanlara, borsa, fon vesaire gitti, ne kadarı yastık altına gitti. Şimdi döviz mevduatında azalışın var. E, net rezervin, brüt rezervin artıyor e, ama e, swaplar hariç net rezervinde e, anlamlı bir artış yok. Arada bir e, bakiye farkı var. E, şimdi burada e, bu paranın e, gittiği mecra ne diye sormak lazım. Yani kurun baskılanmadığı iddia ediliyor. E, bu kur o zaman e, bu seviyelerde nasıl tutulabiliyor? Onun da e, merak e, konusu olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla e, bir takım hareketler görüyoruz piyasada. E, hem küçük küçük yabancı girişleri hem e, faiz tarafındaki hareketler, e, hem de yabancı girmesine rağmen borsanın satılması, e, bunun nereye varacağını hep birlikte izleyeceğiz. Ama tavsiyem odur ki dengeli bir portföy kurduysanız alternatifli, sektörel çeşitlilik yaratan, başka enstrümanları da barındıran içinde e, işte diğer e, e, nakit cinsinden sayabileceğimiz varlıkları da için, içine katarsak, hesaba katarsak sevgili arkadaşlar, e, sabredilmesi gereken, panik yapılmaması gereken bir süreçte olduğumuzu düşünüyorum. E, bu minvalde e, umuyorum anlattıklarımız e, sizlere bir miktar da olsa e, fayda sağlayabiliyor ve ışık tutuyordur e, diye umuyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.